Kutlamak. Sendika olarak bugün valiliğe ve emniyete başvurumuzu yaptık ama bir Mayıs sokağa çıkma yasağı olduğundan biz kurumlar yarın Uğur Mumcu Meydanı'nda beş on kişiyle beraber bir basın açıklaması yapacağız. Onun dışında da Çukurova Belediyesi'nde bugün park bahçelerde, yarın da Seyhan Belediyesi'nde park bahçelerde iki adet bir sizlere bildiri okuyacağız. Ve bunu da sendikamıza gönderip bunlar da video olarak yayınlanacak. Hepinizin bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı şimdiden kutlu olsun diyorum. Bildirimizi de e, temsilcimiz Kubilay Gül arkadaşımız okuyacak.
Selam olsun Türkiye işçi sınıfına. İşçi sınıfı mücadelesinde yitirdiğimiz bütün sınıf kardeşlerimizi ülkemizde işçi sınıfında önderlik eden başta Abdullah Baştürk ile Kemal Türkleri ve direnişlerde ve mücadelede yitirdiğimiz tüm yoldaşlarımızı saygıyla anıyoruz. İşçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü bir Mayıs on dokuzuncu yüzyılda uzun çalışma saatlerinin kısaltılması için verilen mücadelenin sonucunda ortaya çıktı. O günlerde bir Mayıs sekiz saat çalışmak, sekiz saat dinlenmek ve sekiz saat canımızın istediğini yapmak olarak ifade ediliyordu. İşte o günden bugüne bir Mayıs dünya işçilerinin birlik, mücadele ve dayanışmasının adı oldu. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve hızla bütün dünyaya yayılan Covid on dokuz nedeniyle yüz binlerce insan insana virüs, virüs bulaştı. On binlerce insan yaşamını yitirdi. yitirdi. Covid on dokuz ile mücadeleyi canları pahasına yürüten sağlık çalışanları ve kamu hizmetlerini sürdürenler başta olmak üzere yaşamını kaybedenlerin anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Bu dünya kapitalizme uygun değil, çıkış arıyoruz. Covid on dokuz küresel salgını ile birlikte daha açık görüldü ki kapitalizmin kar odaklı politikaları artan eşit, eşitsizlikler, öz-, özelleştirilen kamu hizmetleri, ticarileştirilen sağlık ve eğitim tüm dünya halkının sağlık durumunu ve kamu hizmetlerini olumsuz bir şekilde etkiledi. Ve bu politikalar insan ve çevre sağlığı açısından ciddi bir risk oluşturdu. Devletin yüklenmesi gereken kamusal sorumluların pazar mekanizmalarına bırakılması ve alınıp satılan bir mal haline gelmesi sonucunda ülkelerin sosyal güvenlik ve sağlık sistemleri çöktü. Kapitalizmin kaleleri sallandı. On milyonlarca iş-, işçi işsiz kaldı. Eşitsizlik üzerine kurulu kapitalist sistem içinde yaşanan krizler ve sınıfsal eşitsizliği derinleştiriyor. Yaşanan her krizde olduğu gibi bu salgında da gücü ve parayı elinde bulunduranlar değil, emek gücünü satmak zorunda olanlar, işçiler, köylüler, güvencesizler, küçük esnaf ve ekonomik sosyal tahribatlara yüz yüze kalıyor. Covid on dokuz Türkiye işçi sınıfını ekonomik krizin kendisini işsizlikte, gösterdiği işçilerin emeğinin her ay küçüldüğü, işçi sınıfının vergi yükünün arttığı, asgari ücretle yani sefalet ücreti dediğimiz ücretle işçilerin kirasını ve faturalarını ödemekte zorlandığı, işçi sınıfının kazanımlara yönelik saldırılarının arttığı, kıdem tazminatının hedef alındığı, sendikal hak ve özgürlüklerin engellendiği, olağanüstü hal yönetimi altında kanun hükmünde kararnamelerle ve hukuksuz uygulamalarla suçsuz yere işinden edilen binlerce işçi ve dört bine yakın üyemiz OHAL Komisyonu kapısında bekletildi. Demokratik hakların yok sayıldığı, demokrasinin tüm değerlerinin alt üst edildiği, yasama, yürütme ve yargının tek elde toplandığı, belediyelere atanan kayyumla hak iradesinin yok sayıldığı, doğanın talan edildiği, kadına karşı şiddetin arttığı, çocuk işçiliğinin son bulmadığı, işçi cinayetlerinin sürdüğü bir dönemde yakalandı. Alınan önlemler iş, işçileri korumuyor. Türkiye'de
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Türkiye'de Covid on dokuzun ilk teşhis edilmesiyle birlikte bir dizi önlemler alındı. Ancak çalışma hayatına yönelik yeterli önlemler alınmadı. Covid on dokuz ile mücadelenin en etkin yolunun evde kalmak ve teması kesmek olduğu ortadayken aklın ve bilimin gösterdiği bu yol tam anlamıyla uygulanmıyor. Alınan karantina ve izolasyon önlemlerinde çalışanlar muaf tutuluyor. Milyonlarca işçi işe gitmek zorunda bırakılıyor. Bu nedenle Covid on dokuz ile mücadele açık bir sınıfsal ayrımcılık yaşıyor. on dokuzuncu yüzyılın işçi cehennemleri yirmi birinci yüzyılda devam ediyor. Salgın koşullarında zorunda olmayan işçilerle, işçiler de işçiler ölüm, ölümüne çalıştırılıyor ya da işlerine son verilip açlığa ve ölüme mahkum ediliyor. Zorunlu işlerde işçi sağlığı ve güvenliği önlemler yeterince alınmıyor. Belediye işçileri ve aileleri salgına karşı yeterince korunmuyor. Tüm uyarılara ve feryatlara karşın özellikle inşaat, tersane, maden gibi sektörlere işçilere ara verilmiyor ve binlerce işçinin hayatı risk altına sokuluyor. Sonuç, sonuç işçiler arasında Covid on dokuz pozitif oranı ülke ortalamasının üç katı. İşsizlik devasa boyutta varıyor. Kapanan iş yerleri ya da işçi sayısının azaltılarak işlerin devam ettirilmesi nedeniyle işsizlik büyüyor ve hükümetin almadığı önlemler işçiler için bir felaket haline dönüşüyor. Ücretsiz izin dayatması gereki-, getirilerek işçi günlük otuz T-, otuz dokuz T L'ye mahkum ediliyor. Ücretsiz üç aylık ücretsiz izin süreci sonunda işveren işçiyi işten çıkartabilecek. Covid on dokuz küresel salgınına karşı belediye işçilerini koruyun. Bugünlerde emekçilerin önemi daha iyi anlaşılıyor. Çünkü emekçiler olmadığında yaşamının durduğu, yaş-, durduğunu yaşayarak görüyoruz. Kamu hizmetleri de yaşamın devam etmesi için vazgeçilmezdir. Ancak salgın hastalık çalışmak zorunda kalan diğer işçilerle birlikte kamu hizmeti yerine getirilen üyelerimizin sağlığını ve can güvenini de tehdit ediyor.
Bu nedenle kamu hizmetlerinde çalışanların salgına özellikle önem verilmesi gerekmektedir. Çünkü kamu hizmeti verenlerin sağlığı bozulursa salgınla baş edilemez. Kamu hizmetlerinin bu önemi ortadayken hala belediye işçileri arasında ayrım yapılmaktadır. Eşitsiz ve adaletsiz bir şekilde kamuya geçişleri sağlanan işçilerin özgür toplu sözleşme hakları hala askıdadır. Belediye şirket işçilerine hak ettikleri kadro hala verilmemektedir. Bu ayrımcılığı son olarak salgın yirmi iki Mart'ta yayınlanan Cumhurbaşkanlığı Genelgesi'nde gördük. Diyoruz ki belediye şirket işçileri kadrolu işçilerle aynı hizmetleri yaparlar. Ücretlerinin dayanağı belediye bütçesidir ve kesinlikle ayrım yapılamaz. Kısa çalışma belediyelerde uygun değildir. Kriz dönemlerinde kamu sektörü işsizliğin artmasını önlemek için istihdamın korunması ve hatta yeni istihdam yaratmaya yönelik politikalar izler. Kamusal hizmetler özellikleri gereği kriz dönemlerinde de durmaz. Hatta artar ve çeşitlenir. Özel sektör iş yerleri kısa çalışmaya başvuruyor. Anlaşılır. Peki kamu kaynağı kullanan, ürettiği hizmetler için kar, zarar hesabı yapmaması gereken ve kamu maliyesi kuralları içinde olan belediye şirketleri neden kısa çalışmaya başvuruyor? Belediye çalışanlarının ücretleri belediye bütçesinden karşılanmaktadır. Belediye bütçesinin gelir kısmı büyük ölçüde İller Bankası aracılığıyla ödenen vergi paylarından oluşmaktadır. Salgın döneminde bu paydan kesinti yapılmayacağı da ilan edilmiştir. Bu yüzden kısa çalışma uygulamasının varoluşu amacı olan ciddi mali dar, manidar bir boğaz nedeniyle işçi çıkarmanın önlenmesi gerekçesi belediyelerde söz konusu edilemez. yirmi iki Mart'ta yayımlanan Cumhurbaşkanlığı Genelgesi kamuda çalışma düzeni belirlemiştir. Kısa çalışma ödeneğine başvuru yapmak yerine bu genelgeye uyulmalıdır. bir Mayıs'ta umudu yükseltecek mücadeleyi büyüteceğiz. İnsanlığın geleceği için işçi sınıfın ellerinde. İşten çıkartmalar yasaklansın. Ücretli izin verilsin istiyoruz. Temel zorunlu ve acil mal ve hizmet üreten işler dışında bütün işlerde salgın sürecinde çalışma acilen durdurulsun istiyoruz. Sömürüsüz, baskısız, insan onuruna yakışır bir iş, gelir ve sosyal güvenlik istiyoruz. Demokrasi istiyoruz. Eşit ve adil bir bölüşüm, sosyal adalet istiyoruz. İş güvencesi, özgür toplu sözleşme hakkı ve örgütlenme istiyoruz. Belediye şirket işçileri kadro istiyoruz. Kamusal nitelikli parasız ve erişilebilir sağlık ve eğitim istiyoruz. Hukukun üstünlüğünü istiyoruz. Savaşsız, şiddetsiz bir yaşam istiyoruz. Eşit işe, eşit ücret istiyoruz. Doğanın talanı ve sömürüsüne son verilsin istiyoruz. Hukuksuz olarak işinden edilenler işlerine geri dönsün istiyoruz. Yeni bir toplumsal düzeni emek ve bilim ile kuracağız. Yaşasın işçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü bir Mayıs. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Sağ olun. Bunu kay- kaydet yayınlaya mı basıyorsun?